It's running.
Çok çok iyi takımsınız siz. Tebrik ediyorum. Teşekkürler. Hadi bakalım.
It's running.
See you in the corner staring, motherfucker. You should take a photo. Oh no, I'm about to go, yo. Shorty drop it low to pick it up. She like a yo-yo, and I'm getting so much action. I should be sponsored by GoPro. Back with a little more Hennessy inside of my red Solo, and I'm that crazy, man. I'm back, baby. Everybody in the club say this track wavy. I get stacks daily, man. These G's don't faze me. I was about to catch a body, but the DJ saved me. I can tell that they love my style. Okay, okay. In the club, we always bring a crowd. Okay, okay. Leave your girl, she might be a while. Okay, okay. I can see you in the corner staring, motherfucker. You should take a photo. Photo, photo. I swear it'll last longer if you take a
Get it, got it, go. I'm wildin' out with these hoes. I'm rocking out, can't stop me now. I'm all about that dough.
Look, Check me out, I'm just flexing. Wildin' out while they stressing. And I ain't tryna meet your folks, cause the homie don't need they blessings. And the homie don't need they lessons. I ain't tryna get asked no questions. I'm tryna let it burn. I don't wanna hear one cup, this ain't soda, girl. When them lights down, it's over, girl. I like Fresh Prince, you like Golden Girls, goddamn. You all up in the way. I'm doing me, you got nothing to say. When I'm in the zone, you come in to slay. It's money to make, it's coming today. The homies got dank on 3P. Everybody got bank like TD. You don't wanna see the kid in 2K. Everybody get spanked like Riri. But it's moosh money, stop playing with me. Got two girls and they stand with me. I'm so
Şampiyonlar Ligi müziği eşliğinde İsmet Orhun Bilge tesislerinin 4 numaralı sahasında çimlere geliyor. Azerbaycan takımı Vatan FK ve İstanbul temsilcisi Beylikgücü. Evet, karşılaşmanın ilk düdüğü çaldı ve ilk şansı deneyen isim de Beylikgücü takımından Santra'dan kaleyi yoklayan Altınordu'muzun kulüp başkanı Sayın Seyit Mehmet Özkan da miniklerle beraber mücadeleyi takip ediyor. Bu dakikalarda Vatan FK biraz daha baskısını arttırdı. Anar Hüseyinov vurdu. İkinci pozisyon. Kaleciden seken top top ağlara gitti. Mirza Mehdiyev Vatan FK'yı 1-0 öne geçiriyor. Final mücadelesinde Azerbaycan temsilcisi 1-0 öne geçiyor Beylikgücü karşısında. Şimdi 3 kişi oldu o baraj. İşaret gelmek üzere, şimdi geldi. Anar Hüseyinov topa geliyor. Hüseyinov sol ayakla kaleye doğru gönderdi. Harika bir gol. Müthiş bir gol. Tural Vakizade. Şimdi kullanıldı. Anar Hüseyinov atladı. Uzaklardan vuruş, top ağlara gitti. 3-0 oluyor Ahmet Tanrıverdiyev. Ahmet Tanrıverdiyev farkı 3'e çıkaran golü attı. Vatan FK 3. Kaleye doğru gönderilen top. Kaleci Korhan ikinci pozisyon, top ağlara gitti. Fark 4'e çıkıyor. Vatan FK farkı 4'e çıkardı. Az önce oyuna girmişti. Paslaşarak kullandı. Anar'a doğru geldi top. Anar Hüseyinov vurdu. 5-0 oldu. Anar Hüseyinov farkı 5'e çıkardı. Azerbaycan takımı Vatan FK'nın kalecisi. Sol ayakla yine uzaklardan vuruş. Seken topu tamamlayan isim. Farkı 6'ya çıkaran oyuncu aynı zamanda Vatan FK takımında. Evet, ilginç bir gol izledik. Fark 7'ye çıktı bu arada. Savunmadan 6 numaralı formasıyla orada Ahmet Tanrıverdiyev ve karşılaşmanın son düdüğünü çaldı. Mücadelenin hakemi Ayberk Demirbaş. U10 Champions Trophy Cup'ta şampiyon ipi göğüsleyen taraf.
Vatan FK 7, Beylikgücü 0. İstanbul Beylikdüzü takımı. Beylikgücü şu anda turnuvanın ikincisi. Teknik direktörleri Cenk Çelebi. Evet, Çanakkale Selection'ın kalecisi Sarp Bodur. 2008 doğumlu. Aykut Erçetin maçları 2 gün boyunca takip etti ve Çanakkale Selection'ın 2008 doğumlu kalecisi turnuvanın en iyi kalecisi seçildi.
Anar Hüseyinov.
Anar Hüseyinov turnuvanın en iyi oyuncusu seçildi. Aynı zamanda turnuvanın gol kralı Anar Hüseyinov.
Zaten bu çocuklar varsa biz varız. Bunu bilin yani. O yüzden herkes çocuklarımızın geleceğimizin olduğunu bilerek bu turnuvalara katılalım.
Anar Hüseynov'u gösterdiği performanstan dolayı tebrik ediyor. Turnuvanın en iyi oyuncusu ve gol kralı Anar Hüseyinov. Champions Trophy Türkiye Ön Elemesi 8-9 Nisan tarihlerinde Selçuk'taki İsmet Orhun Bilge tesislerimizde gerçekleşmişti. 2 günlük mücadeleler sonunda Azerbaycan temsilcisi Vatan FK ipi göğüsledi ve şu anda kupa şampiyonun ellerinde. Şampiyon minik sporcuların ellerinde. Şampiyon Vatan FK. Tebrikler Azerbaycan, tebrikler Vatan FK. Avusturya'da 16-18 Haziran tarihlerinde dünyanın en büyük futbol turnuvası 10 yaş kategorisinde Altın Ordumuzla birlikte katılmaya kazandılar. En iyi şekilde ülkelerini temsil edeceklerinden, yine Altın Ordumuzun da ülkemizi temsil edeceğinden şüphemiz yok.